Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Kingdom Rush serimizin 14. bölümünü çekeceğiz. Yeni hero açılmadığı için şu hero'yu kullanmaya karar verdim. Ya bu da bayağı güçlü bir hero. Upgrade'lerimizde yine herhangi bir değişiklik yok. Direkt bölümümüzü başlatabiliriz. Şimdi bu bölümde şurayı ve şurayı savunmamız lazım. Yani ortak kullanabileceğimiz çok bir yer yok. Aslında buraya sadece bir Deadshot okçusu yaptırırsak onun erimi falan gelir. Ama onu da ilerleyen zamanlarda bakarız. Şimdi buraya ve buraya ayrı ayrı özen göstermemiz gerekiyor. Şuraya ve şuraya bir askeriye yaptıracağım önce. Hatta şu askeriyeleri direkt geliştireceğim. Çünkü askeriyelerin çok sağlam olması lazım. Hatta şunların gücünü de arttırayım. Aynı şekilde bunları da güçlendireceğiz. Şimdilik ilk dalgayı gönderelim. Yanımda kız arkadaşım Aslan da var. Bak yine söylemeyi unuttum. Kızdı bana. O yüzden söylüyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Ay,
Şimdi şunlar zehirli bu arada. Acayip derecede fazla vuruyorlar. Yani çok tehlikeli. Şunları bir dondursam var ya güzel olur. Aynen. Şimdi burayı da aynı bunu yeşillerden yaptıracağız. O yüzden 300 gold lazım. Şu hero'yu önce bir sağa çekeyim. Hero ölmeden. Hero'ya bile çok vuruyorlar ya. Lan hero ölecek. Birazcık can doldursam burada. İki askerleri de şöyle koyalım. Bir sonraki dalgaya gönderebilirim ya. 3 tane adam var zaten. Onlar da sağ taraftan gelecek. Tamam. Nereden geliyorsunuz? Buradan gelecekler. Şunu kullansam buraya etki eder mi acaba? Bir deneyebilirim. Zaten yükseltme verdi. O zaman şu dondurma verecek. Yok. Bu da hasar verdi. Güzel. Bayağı bir canlarını aldı. Hero'yu çalıştırabiliriz. Gel Hero. Şu özelliği şuraya kullanayım. Bunlar bir temizlensin. Bütün hero'lar açılmadı. Bu wave son wave. Yani ana hikayesi bitecek oyunun. Ve bütün hero'lar bu şeyden sonra açılacak diye düşünüyorum yani. Emin de değilim de. Genelde öyle oluyor. Şimdi tatlım bu 250 gold olunca sen bana söyle. Bunu fullleyeceğim önce. Bu acayip derecede fazla vuruyor. İki askeri de şuraya koyalım. Tam ortaya da bir okçu. Şuraya ve şuraya da ağaç bombacısı yaptıracağım. Yani çünkü burada çok sıkışıklık olduğu için bir bombacı lazım bize. Sen sol tarafa bak. Ben sağ tarafa ilgilenirim. Ama sol tarafa iyi bak, tamam mı? Şuralardan falan geçerken söyle şuna bas buna bas diye.
Ay küçük bir şey geç.
Kız erken söyle.
Ama çok hızlı geldi.
Şu sağ tarafı patlatmamız lazım. Şu an sağ taraftan geliyorlar ya, sağ tarafta herhangi bir sıkıntı yok. Şuna da bir basayım. Oy, bunların gücünü bayağı bir arttırdı. Bakayım 42-63 vuruyorlar şu an. Ama şu sağ taraf sıkıntılı gibi şu an. Tamam. Bunu fullledik. Bunu da fullleyelim. Tamam, şimdilik yapmamız gereken şey şuraya bir taşçı yapalım. Yani buradan çok fazla örümcek geçiyor ya. İkili askerleri falan sağa koyarız.
Geçiyor da.
Buraya şey yaparsak taşçıyı alan hasarı vuruyor ya. O küçük örümceklere tek atıyor o ağaç.
Hı.
220 gold olunca.
Bak çok hızlı geliyorlar, gördün mü?
Evet. Bir de bunlar yumurtalardan çıkıyor. Şuradan falan da çıkacaklar bak. Şuradan çıkanı yakalaman lazım. Ya da şuradan çıkanları. Ya da şuradan. Gerçi bunlar şu yukarıdan çıkarlar. İnşallah böyle aşağıya doğru inmezler. Şimdi bunların bayağı bir canı var. Hem de örümcek yapıyorlar. Bütün örümcek türlerinden yapıyorlar. Ayı mesela. Ama en tehlikelisi şu kırmızı örümcekler. Onlar zehirlediği için, zehir atağı olduğu için acayip derecede çok vuruyor askerlere. Bunları bile hemen öldürüyorlar yani. Şunu bir kullanayım. Dondurma mı verdin gene? Neyse olduğu kadar.
Sağ tarafta yine herhangi bir sıkıntı yok şu an. Şunu da bir kullansam yine dondurma verdi. Güzel. Şunu artık arttırabiliriz. Şimdi sen 400 gold olunca söyle, tamam mı tatlım? Bir sonraki dalgayı gönderebiliriz. Herhangi bir sıkıntı yaparlar mı diye düşünüyorum da. Yine de biraz bekleyeyim ya. Şu örümceklerin sağ solu belli olmuyor. Mesela. Bir anda öldürüp geçebiliyorlar. Hero ona bir tek atar mı? Hop. Tatlım söylesene.
Gösterdim ya.
Hayır, söylemen lazım. Çığlık atman lazım. Ya bunlar beni çok korkutuyor. Ansızın geçeceklermiş gibi. Bir de yani şu özellik niye bunlara tek atmıyor ya?
Bir sürü param var. Yükseltme yok.
Yapalım tatlım, sana dedim ki 400 gold olunca bana haber ver. Sen de tamam dedin. Sonuç? <laughs> Uyuyorsun. Saat gecenin ikisi olduğu için yine. Şunlar da çok tehlikeli bak. Bunlar zehirliyor. Zehirlediği, ha bak. Zehirlediği insan öldüğü zaman tekrar aynısından oluşuyor. Bundan bir tane daha oluşuyor. Bak 3 kişi oldular. Ama şu anlık bir sıkıntımız yok. Bir sonraki dalgayı gönderebiliriz. Kız önceden söylesene.
Ama ben ağaca bakıyordum.
<laughs> Hiçbir zaman göremiyorsun değil mi o küçük örümcekleri?
Evet, bir de çok hızlı hareket ediyorlar.
Yok, sıkıntı yok. Onlar hakikaten ben de göremiyorum zaten onları. Tamam, şimdi şuraya bir şunu bir geliştirelim. Yine bir 400 gold lazım. Bir sonraki dalgaya gönderebiliriz. Herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Şu an savunmamız bayağı bir taşaklı oldu.
400 gold oldu.
400 gold oldu. Şunu hemen açıyorum. Hop. Şunları bir durduralım önce. Ondan sonra bunları bir çarpalım. Hop. Tamamdır. Bir sonraki dalgaya göndereyim diyecektim. Daha açılmamış.
Hero ölmüş.
Nasıl öldü lan o hero? İşte şu zehirli örümceklerden dolayı ölüyor. Şu zehirli örümcekler harbiden çok tehlikeli ya. Şunları ben bir önünü keseyim şurada. Hop. Kesemedim. Lan biri geçiyor.
<gasps> Ama bak sen bile göremedin senin tarafı, anladın mı?
Ya tatlım ben sola bakıyordum şu an.
Böyle bir şey bu.
Sen biri geçiyor falan dedin ya. Dikkatimi dağıttın benim.
Tamam arkadaşlar, ben suçluyum.
<laughs> Bir kişi geçti, o kadar olur. O da göremediğimiz için geçti yani. Yoksa onu geçirmezdik. Buraya şunu kullanmaya gerek yok. Şunları birazcık geriye çekelim.
Bence çok riske atma geriye çekip.
Yok, geriden bunlar çok vuruyor ya. Önlerine ikili asker koyarız. Zehirli örümcekler bunların canını alırken bunlar onları öldürür. Öyle düşündüm yani.
Şuraya bir şey koyar mısın Furkan?
Ay dur. Bir dakika tatlım.
Bir sürü param var.
Öncelikle şunu bir fullleyelim.
Şu mavi şeye bas.
Tamam, ona da bastım. Şuna bir zehir kullanacağım. Bir de şunlar şuraya gelsin. Şimdi şunları bir de yukarı çekelim şöyle.
Dondurdu.
İkili asker de şuraya koyacağım. Hero'yu da şuraya. Aslında Hero belki buna tek atabilir, biliyor musun? Tek atarım bilmiyorum ki. Ay, onu attı sandım bir an var ya. Onu atamayacak muhtemelen. Ama yine alırız bunu ya.
Boşluğa mı attı daha demin?
Oğlum bir tane daha geliyor, bir dakika. Şimdi bizim şuraya ya da şuraya bir tane deadshot yaptırmamız şart. Hatta şu deadshot'ı ben başlatayım hemen.
Oha, Hero'yu bile öldürdü. Şu an çok sıkıntıdayız tatlım. Şunları birazcık geri çekelim. Şuraya şunu hemen kullanacağım. Şunu da kullanayım. En azından o biraz yavaşlasın. O iyi bir tane daha geliyor.
İkili askerin var.
Şu an ikili askerim var da.
Of of, çok fena.
Burası çok acayip sıkıştı şu an. Hero'nun acil dolması lazım. Hadi oğlum. 275 gold istiyor ya. Bunu yetiştiremeyeceğiz ki. Hero şunlardan birine tek atar mı diye düşünüyorum da. Şuna bir dene şansını.
Şimşek geldi, şimşek geldi. Çak.
Çaktım şimşeğe. Hero'yu da çektim. Sen Hero'nun canına bak tatlım. Hero'yu sürekli...
275 oldu.
Hop oldu. Ama 300 gold lazım.
300.
Tek atamayacağız. Ya Hero'nun canına bak diyorum tatlım bak. Göz açıp kapayıncaya kadar ölüyor ya. Hero çok sıkıntılı.
İkili asker.
İki askeri de koysak oyalayamıyoruz yani şu an. Hiçbir şekilde.
Ama
Şuraya birazcık daha çekelim. Bunlar için şu dead shot'ı çok önceden yaptırmamız lazımdı bence. Çok yavaşlar ama acayip çok vuruyorlar yani.
Hero geliyor, gel.
Hadi Hero gel artık.
De.
Gel gel gel. Oğlum şuna doğru gel. Bu kaç kişilik? 3 kişilik yer harcıyor. Bunu asla geçemememiz lazım.
Ay ölecekler.
Hiçbir şartla.
Birazcık orada tutarsan ölecekler.
İşte tutabildiğim kadar tutuyorum. Şu şimşek de olsa. Tamam, Hero kendini canını fulluyor şu an. Tamam, bir tanesi öldü.
Ay.
Kill askeri Hero ölür ölmez koyacağım.
Koy koy, öldü.
Tamam. Çok güzel. Şunu da sol tarafa atacağız.
Ay ay geçin. Ah.
Oy çok acayip gericiydi evet. Farkındayım.
Deçatım.
Direkt fullüyorum de çatı ya. Tamam koydum.
Bak şurada.
Tam orası bir şekilde idare eder herhalde ya.
Şuna neyse geç.
Eder dedim, edemiyor. Dur. Tamam. Sol tarafa bak sen tatlım. Sağ tarafa ben bakarım. Şunun her şeyi full mü? Full. Şunu tek at. Şunun bütün özelliklerini açacağım. İki tarafa da vuruyor ya.
Şurada ikili asker var.
Şunu kullanacağım bir yer var mı?
Şuraya
Yok. Şunları birazcık öne çekeyim. İki askerleri de şunların arkasına koyacağım. Sol taraftan yana herhangi bir sıkıntı olmaz şu an ya. Önemli olan sağ taraf.
sen ama ölürler.
Şimşeğe gerek yok ya. Burayı öldürürüz. Bak şu özellik double damage vurduruyor 15 saniye boyunca.
Ay.
Şimdi öncelikle ne yapabiliriz? Şuraya bir ve şuraya bak şu iki yere tatlım tek atan büyücüden yaptıracağız.
Deadshot.
Evet şuraya ve şuraya da bir askere yapalım. Aynen. Şimdi öncelikle şu sağ tarafın büyücüsünü 250 gold lazım.
Şuna bak.
250 gold olsun sen bana söyle. Bak tehlikeli elemanlar geldi. O iyi headshot yedi güzel.
Şuna baksana.
Şurayı bir patlatayım en azından. Şunu da şuraya kullanacağım. Tam şimdi kullanabilirim. Hero'yu da birazcık öne çekelim. Hero 10 seviye olmak üzere. Biraz da donduralım. Çok güzel tamam. Şu an hiçbir sıkıntımız yok. 300 gold lazım bize. Hatta 300'den sonra bir 325 gold daha lazım. İyi, şu an iyi para kazanıyoruz ha. 12. dalgaya kadar gelmişiz. Bir dakika önce şunu bir fullleyelim. Şimdi bunda 160 gold lazım. Şunları birazcık güçlendirebiliriz. Tam şu ortayı tutacakları için kırmızı yapabiliriz bunları gerekirse. Çok kalabalık geliyorlar lan şu an. Aslında bir bomba kullanabilirim.
Sen elindekileri tutma. Bak Şunu şuraya ver. Evet.
Kullandım şunu. İkili askeri de arkasına koydum. Tamam, burayı rahat bir şekilde alacağız.
Şuraya bir şimşek çak ya da arkadaki dörtlüye. Dörtlü ya da beşliye.
Şimdi bunlar birazcık daha birleşmesin mi? Bence bunlar biraz daha birleşsin. Çünkü şurada tek falan yerler.
Bas.
Hop. Tamam. 83'e 111'e çıkardı gücünü. Tamam, iyice birleşsin bunlar.
Şunu yükselt.
Önce bir dakika onu mu Tamam, önce bunu yükseltecektik.
Evet.
Aynen. 325 gold lazım bak. Tam şimdi burayı patlatabilirim. Bayağı bir birleştiler.
İkili askerken şu öldü.
Koydum. Şuna da bastım. Şuna basmaya gerek yok. Sol taraftan tehlikeli geliyor biliyor musun?
Evet.
O yüzden şunu bir kullanayım.
Hero nerede? Hero boş boş duruyor.
Tamam, Hero'yu sola çektim. İkili askeri de buraya koydum. Tamam, sol tarafı da bir şekilde hallederiz. Şunu da fullledik. Şimdi şu askerleri güçlendirelim. Gönderelim gelsin bir sonraki dalgayı. 14. dalgadayız. Yine bundan geliyor bak, bu tek yiyebilir. Aynen. Bu önden geliyor, tek yiyecek. Dur bakalım. Şunu bir kullanayım. Sol taraf birazcık rahatlasın. Sen gözün sol tarafta olsun. Oğlum bu nereye gitti lan? Oha. Şöyle şuraya dönüp şuradan çıktı. Ay, ona tek atamadık, bir dakika. Onu birazcık daha oyalamamız lazım önde. İki askeri de şuraya koyalım.
Şimşek doluyor.
Şimşek de olsun, direkt kullanacağım. Önce şunu kullanayım.
Sen oraya bak, ben şuraya bakayım.
Tamam, şu şimşeği kullandım. Şu an buna bayağı fazla damage vermemiz lazım bir şekilde. Yalnız bizim askerler ölmüş. Onların yaşaması lazım. Çok güzel. Tamam. Bayağı bir canını aldık. Tamam. Sol taraftan yana herhangi bir sıkıntı yok. Hero öldü ama orayı da hallettik yani. Sağ taraftan yana da herhangi bir sıkıntı yok şu an.
Hero çok ölüyor.
Tatlım, çok güçlüler. Zehir atağı olduğu için.
Tamam, şunu fulle hayatım.
O full zaten.
Şu.
Şunu fullleyeceğiz önce. Hop. Birazcık daha şöyle tam şu ortaya çekelim. Şunları da birazcık yukarı çekelim.
Şuna bas.
Nereyi?
Şuna bas.
Tamam. Tamam, sağdan yana sıkıntı yok. Şimdi gücümüzü sol tarafa vereceğiz. Sol taraftan zehirli örümcekler geçiyor. Beni bayağı bir korkutuyorlar.
Bak orada da güzel.
Oğlum bu elemanı nasıl tutmuyorsunuz siz baba? Tutsanıza. Tutamıyor değil bak. Yanından geçip gidiyor bazen bunlar. Bir oyunda da bana böyle oldu. Yanından geçip gittiler. Yok yok, hiçbir şey kullanmaya gerek yok. Tamam. 144 gold lazım. Birazcık daha şöyle ortalayalım.
Tam geldiklerini şuna bas.
Tamam.
Gitti onun için.
Şunlar gelsin öyle basayım. Hop. Tamam, bunları 18'e 34 yaptı yani. Bayağı da arttırıyor güçlerini. İki askeri şuraya koyalım. Sol tarafa bir şimşek atabilirim lazım olursa. Yani sağ taraf şu askeriden dolayı bayağı daha güçlü oldu da. Ay dur. O zaman şimşeği buraya kullanacağız. Yani o örümcekler gerçekten sıkıntılı çünkü. Şunu da kullanabilirim. Çok güzel. Hatta Hero'yu da sağa çekelim. Sol tarafta şu an herhangi bir sıkıntı yok gibi.
Şunu yükseltme ver
Tamam, yükselttim.
Ay şurası.
Oy. Tatlım erken söyle böyle şeyleri. Korkutma beni. Son dalgadayız şu an.
Param var, bir yükseltme bir şeyler nereye yapacaksan yap.
Şimdi şunları birazcık daha aşağı çekelim. Ne yapabiliriz? Şunu fullledik zaten. Toplam damage'i arttırmak için şuralara okçu yapabilirim tatlım. Önce şu okçuyu bir geliştireyim. Alan hasarını da açalım. Fullleyelim hatta bunun alan hasarını. Daha sonra şuraya bir okçu yapalım.
Bir tane headshot atsaydın.
Headshot var ya, iki tarafı da vuran.
Bir tane daha yapsaydın.
Bir dakika, bitti zaten. Şimdi boss gelecek tatlım.
Param.
Tatlım headshot'a gerek yok. Boss gelecek şu an. Toplam damage'i arttırmamız lazım bizim çok acilen. Anladın mı?
E.
Aha.
<laughs>
<laughs> Oğlum boss yok muymuş bu bölümde? Pardon, tamam. Sıkıntı yok. Olabilir böyle yanlış hatırlamalar. Oh. Aha, ama bütün hero'ların açıldığını anlamışım. Tamam, şimdi bir bölüm daha varmış. Şimdi ilk hero'muz ne olsun? Aslında bunu siz yorumlara yazın. İlk hero'nun ne olacağını. Veznan olabilir. Oynayacağız mı bir tane daha?
Bir tane daha oynayalım ve ben seçeyim.
Seç tatlım.
Seçiyorum.
Bunu mu oynayalım?
Evet.
Tamam. Önce Bruce oynuyoruz. O zaman bir sonraki final bölümünde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.